Peki.
Son soruyu alalım.
Başkanım, sponsorlukla ilgili sorabiliyoruz. Yakın tarihte stat isim sponsorluğuyla ilgili bir değişim olabileceği yönünde açıklamalar geldi. Hatta resmi bir açıklama da yapıldı kulüp tarafından. Stat isim sponsorluğuyla ilgili bir gelişme var mı? Yakın bir tarihte değişim olacak mı başkanım? Teşekkür ederim.
Stat isim sponsorluğuyla ilgili çalışmalarımız devam ediyor tabii. Şu anda sponsorumuz Nef. Ben buradan sevgili Erden Timur'a büyük bir teşekkür ediyorum. Çalışmalarını her yönde devam ediyor Galatasaray'ın başarısı için. Geçen sezon basketbolda bir başarısını hepimiz izledik. Gayrimenkullerin geliştirilmesinde büyük destek veriyor. Stat isim sponsorluğu şu anda onun üzerinde. Tabii şöyle bir opsiyon da var onun. Yani daha iyi bir sponsor bulunduğu takdirde rahatlıkla bu isim sponsorluğundan vazgeçebileceğini daha önce söylemişti. Şimdi biz de tabii Galatasaray için daha iyisini, daha fazla gelir getirecek sponsorluklar peşinde de şu anda çalışıyoruz. Onun peşinde koşuyoruz. Onun için şu anda fazla detay vermenin gerekli olmadığını düşünüyorum. Ben kısa sürede böyle bir gelişmenin sonuçlanması halinde de size detaylı bilgi aktaracağız.
Bir kez daha hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve şimdi kadın futbol takımımızın teknik direktörü Sayın Metin Ülgen ve kadın futbol takımımızın oyuncularını toplu fotoğraf çekimi için sahneye davet ediyoruz.
Filiz Hanım, isimlikleri alabilir miyiz? Evet.
Oturalım hocam. Hocam oturalım.
Nasıl eğileyim ya?
Geliyorum.
Evet.
Başkanım buradayız.
Başkanım ortadayız. Evet.
Ortadayız başkanım. En ortada.
En ortadayız. Evet. Ortadayız başkanım. Teşekkür ederim.
Değerli basın mensupları, katılımınız için çok teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler. İyi sezon.